Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çok yine geçen günkü gibi yine şey videosu çekeceğiz. Aa, doğru. Evet, bugün yine cehennem koridorundayız. Sizinle beraber geçen gün çekmiştim. Hatta zaten kasmıştı çok, onu gördüm. Yani bu videoda da kasarsa sonra çözmeye başlayacağım. Artık böyle idare edin. Beni desteklemeye çalışın. Böyle videolar gelecek. Roblox videoları gelecek tabii ki. Daha da güzelleri gelecek. Evet, bunu yani bu ikinci bölüm diye koyacağım. İkinci bölüm. Bunu bitirmeden bu seri devam etmeyecek. Bir de bu bölüm bitiriyormuşuz. Havaları uçardık be. Keşke öyle olsa. Değil mi arkadaşlar? Hop. Atladım arkadaşlar. Arkadaşlar. Hayır. Bilgisayarın şarjı bitiyor. Durun arkadaşlar. Hemen geliyorum. Ha, bir de tur yenilendi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet. Şimdi en son nerede kalmıştık? Evet, yeni tur yenilendi. 10 dakikada tur yenileniyordu, evet. Şimdi başladık. Şöyle. Evet, kesin var ya videoda şey kasacak ya. Burada bile kastığına göre ama işte videoda da belli olmayabilir şimdi. Burada kasar, videoda kasmaz. Burada kasmaz, videoda kasar. Hayır! Arkadaşlar burası çok zor. Acayip zor. O yüzden yapacağız arkadaşlar. Hayır. Düştüm. Lanet olsun. Evet. Hop. Hop. İşte bu. Şimdi arkadaşlar şurayı geçmemiz lazım. Bakın. Fail bak. Aa, fail değilmiş lan. Şuradaymış. Ama burası boşlukmuş bakın. Şu ışıklı şeylere değmemeniz lazım. Yoksa ölürsünüz. Yani o ışıklı yerlere değdiniz mi ölebilirsiniz. Zaten ölünüyor. Öyle ölünüyor. Şurayı da şöyle geçin bak. Şöyle. Yap. Ha. Evet. O sıkıntılı yer. Oo arkadaşlar geçtik, işte bu be. İşte bu arkadaşlar. Bakın şöyle bir yerle karşılaştınız mı? İlk şuraya atlayın, sonra buraya atlayın. Çok iyi oluyor. Buranın hilesi o. Yoksa oradan yaparsanız ölüyorsunuz. Ölünce de ben kafayı yiyebiliyorum. <laughs> Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Son anda durdum ve atladım. Ve atladım. Evet. Ha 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 ha, ölüyordum arkadaşlar. Bakın. Şurada lazerli yer var. Oraya değmeyeceğiz ve şuraya atlayacağız. Ne yapacağız şimdi? Aha tamam. Aha, düşmeyelim lan. Hop. Evet arkadaşlar.
Böyle de atladık. Arkadaşlar yarıya geçtik lan, yarıya geçtik. Oha. Ben kaç kez bak winner yaptım ben baya bunu bir 1 2 2 3 kez kazandım. Evet arkadaşlar. Buraları böyle geçebilirsiniz. Evet şimdi buradan geçiyoruz. Hop. Evet arkadaşlar burayı da geçtik. Son yer arkadaşlar. Son yer. Son yer. Son yer. Hayır. Hayır arkadaşlar. Bu bana yapılmazdı ya. Hayır arkadaşlar ya. Bak tam şuraya gelmiştik. O kadar geçtik be. Arkadaşlar şimdi ben bu sefer yorumları açacağım. Hangi oyunları Roblox'ta tavsiye ediyorsunuz? Onu size söyleyeceğim. Yani siz bana söyleyin hangi oyunları tavsiye edersiniz. Roblox'ta güzel oyunlar da var tabi. Yani bu oyun da güzel. Başka yani aranızda Roblox oynayanlar varsa bana tavsiye edebilir oyun. Onları da bölüm bölüm atayım arkadaşlar. Artık öyle. Gün gün yani gün gün atamam da bazen. Şimdi hafta içi 2 günde bir atabilirim yani ama o da değişebilir. Her gün de atabilirim. Ama cumartesi pazar her gün atacağım. Cumartesi pazar her gün atacağım. Yani o zamanlar iyi video çekeceğim. Arkadaşlar yani ekran kaydediciyi bulmak zor tabi. Şimdi onu araştırdım. Zaten saat 7 olmuş. 7 haberlerini kaçıracağım <laughs> herhalde arkadaşlar. Olsun, 7 haberleri bizim için fazla önemli değil. Hayır ya. Arkadaşlar tur yenilensin bir. Tur yenilensin. Siz de sonraki tur oynayacağız. Eğer ki yapamıyoruz boş vereceğiz arkadaşlar. Türk kafası bu. Türk kafası her zaman beleşçiliğe kalıp çalışır. Şaka şaka yaptım arkadaşlar. Öyle değil tabii. <laughs> Evet bu videoya 10 like gelirse bir bölüm daha gelecek. 10 like'a da gerek yok. 5 like gelsin yeter. 5 like gelirse bu videoya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu artık buna şey yapacağız. HD koridor cehennemi diyeceğiz. HD koridor cehennemi. Ay. Ya.
Özür dilerim arkadaşlar. Elim kaydı da. Evet. Buradan böyle geçtik. Buradan böyle geçtik. Şimdi 10 saniye sonra gene geliyoruz. Evet arkadaşlar. Tur yenilendi. Tur yenilendi. Bakın arkadaşlar. Buranın hilesi bu. Şuraya geçeceksiniz. Buradan böyle. Şöyle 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 şöyle. Evet. Direkt. Aa. Burası benim arkadaşımın hiç yapamadığı yerlerden birisi aslında. Çok kolay bir yer burası. Evet. Biz de yapamıyormuşuz. Ağlarız. Şaka şaka, hiç ağlamayız. <laughs> Çok komik. Anam. Anam ha, geçtik işte bu. İşte bu. Hop. Hop. Hayır hayır arkadaşlar, gittikçe düştük. Hop. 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 Hayır ya. Hayır arkadaşlar. Niye yapamıyoruz biz? Niye? Arkadaşlar ben yarın bak. Yarın. Aa doğru, yarın. Bugün cumartesi miydi lan? Ben biraz gerizekalı. Bugün cumartesi ne denir herhalde, evet öyle diye biliyorum. Pazar günü yarın yine bir video gelebilir. Bakayım cumartesi mi lan bunu? Evet cumartesiymiş, ödüm koptu lan. Yarın canlı ders var diye. Canlı dersi sevmeyenler like atsın bu videoya. <laughs> Çok biraz şakacı bir insanım da. Çocuğum aslında. İnsan da değiliz. <laughs> Delimine de öyle şey yapıyor ya. Delimine'ye de abone olmayı unutmayınız. Yani beni tanımıyor ama ben Delimine'yi seviyorum izlemeyi. Yani tavsiye ediyorum. Güzel videolar çekiyor. Hayır ya. Vay arkadaşlar. Vay arkadaş. Yapamıyoruz. Ama iki taraftan da olur işte. Anam. Ya burada ölünür mü ya? Burada ölünür mü ya? Şu hile açmış. Şu kız var ya, winner yazdı. Habire kazanıp duruyor. Onda bir hile var. Evet. Onda bir hile var dostlar. Tamam. Anam babam. Öldüm. Niye böyle oluyor? Evet. Bu seri gelecek. Geçti. Koridor cehennemi. Bu bölümler gelecek. Bunu bitmeden yani bu şey bunu yani bitirmeden bu seri bitmeyecek arkadaşlar. Tamam, burayı yapıyoruz. Şurası lanetli mi lan?
Hop. Hop. Lan. Hop. Hop. Oha, yaptım. Aa, yanmışız la. Oo, yaptım arkadaşlar. Hop. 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 <laughs> Kız düştü aşağı orada. Biz de yeşildeyiz arkadaşlar. Bitirme umudumuz var. Video 10 dakika olmuş. Ama olsun. Hop. Aa, burası çok tehlikeli. Burası çok tehlikeli arkadaşlar. Çok riskli bir şey yapıyorum şu an arkadaşlar. Şuna değmemeniz lazım. Heh. Hop. Hop. Hop, tamam. Hop. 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 Tamam. Yaptım arkadaşlar. Oo arkadaşlar, pembeye geldim ve öldüm. Pembeye geldim ve öldüm arkadaşlar ya. Arkadaşlar bugün de bitiremedik ama olsun. Yarın devam edeceğiz tabii ki. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Eğer like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.